Darwinizmle Marksizm arasındaki ilişki güçlenerek büyüdü. Marksistler evrim teorisini kendilerine bilimsel bir dayanak olarak aldılar ve Darwinizmin de etkisiyle giderek yayıldılar. Dönemin komünist posterlerinde Marx ve Darwin'in kitapları birlikte yer alıyordu. 1871 yılındaki Fransız-Prusya Savaşı, Marx'ın hayalini kurduğu devrimin ilk denemesine imkan tanıdı. Savaşı kaybeden Fransa'da imparatorluk yönetimi yıkılmış ve otorite boşluğu doğmuştu. Marksistler bunu fırsat bildi. Diğer sosyalist fraksiyonlarla birlikte başkent Paris'te isyan çıkararak bir komün, yani komünist prensiplere dayalı bir yönetim kurdular. Bu yeni yönetim altında Paris bir terör kentine dönüştü. Kiliseler ve hükümet binaları paramparça edildi. Din adamları komüncüler tarafından kurşuna dizildi. Sokaklar barikatlarla doldu. Sonunda komün uzun çatışmalar sonucunda Paris'e giren ordu birlikleri tarafından dağıtıldı. Tarihin ilk komünist denemesi geriye 18.000 ölü bırakmıştı.
Peki nasıl olmuştu da Karl Marx'ın teorileri bu kadar çabuk yayılabilmişti? Bu sorunun cevabını ünlü Alman bilim adamı Rudolf Virchow vermişti. Virchow, 1871 yılının sonbaharında Avrupalı doğa bilimcilerinin katıldığı uluslararası bir kongrede söz alıp Darwinizmi savunan biyologları şöyle uyarıyordu. Dikkat edin, sizin bu evrim teoriniz yakın zaman önce Paris'i yakıp yıkan ideolojiyle çok yakından ilişkilidir. Virchow haklıydı. Marksizmin batılı aydınlar arasında yayılmasında Darwin'in evrim teorisinin önemi büyüktü. Evrim teorisi insanları bir hayvan türü olarak gösteriyor ve çatışma yoluyla gelişebileceklerini iddia ediyordu. Ve asıl önemlisi yaratılışı reddediyordu.
Bu üç büyük yanılgı Marksizmin de temeliydi. Bu temel üzerine yükselen komünizmin ilk devrimi Rusya'da olacaktı.
20. yüzyılın başlarında Rusya Çarlık rejimi tarafından yönetiliyordu. Ancak sayıları giderek artan işçilerin arasında devrimci komünist fikirler yayılmaya başlamıştı. Askerlerin bir kısmı da bu ideolojinin etkisine kapılmıştı. Rusya'daki komünist hareketin lideri ise Vladimir İlyich Lenin'di.
Советская власть, каковы бы ни были преследования сторонников коммунизма в разных странах, советская власть неминуема, неизбежна.
Lenin'in öncülüğünü yaptığı komünist hareket Bolşevikler olarak anılıyordu. Bolşevikler iktidarı ele geçirebilmek için kanlı bir devrim gerektiğine inanıyordu. Uzun yıllar boyunca illegal olarak örgütlenmelerine rağmen bu amaçlarına ulaşamadılar. Aradıkları fırsat ancak 1914'te ortaya çıktı. Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Bu savaş o zamana kadar insanlığın gördüğü en kanlı çatışmaydı. 10 milyon insanın hayatına mal olan savaşın vurduğu ülkelerden biri de Rusya'ydı. Savaşın ilk 3 yılında Ruslar yenilgi üzerine yenilgiye uğradılar ve tam 2 milyon insan kaybettiler. Savaşın acıları Rusya'yı bir devrime sürükledi. Şubat 1917'de başkent Petrograd'daki ordu birlikleri yönetime baş kaldırdılar ve kenti ele geçirdiler.
O sırada askerlerine moral vermek için cephede bulunan Çar II. Nikola, Petrograd'a doğru yola çıktı. Ancak bindiği tren devrimci askerler tarafından durduruldu ve Çar tutuklandı. Çar yönetimine ait tüm semboller devrimci askerler tarafından parçalandı. Sokaklar devrim yanlılarının sevinç gösterileriyle doldu. Çoğu insan Çar rejiminin yıkılmasıyla birlikte Rusya'yı daha güzel günlerin beklediği umuduna kapılmıştı. Oysa yanılıyorlardı. Bolşevikler Şubat 1917'deki devrime önemli bir katkıda bulunmamışlardı. Devrim sonrasında kurulan meclisteki sayıları da çok azdı. Hükümet, Batı yanlısı bir demokrat olan Kerenski'nin eline geçmişti. Sürgünde olan Lenin, adamlarına yeni yönetime kesinlikle destek vermeyin diye emretti ve kendi devrimi için Bolşevikleri organize etmeye devam etti. Ve Ekim 1917'de harekete geçti. Lenin'in silahlı militanları hükümet merkezi olan Kışlık Sarayı bastılar, direnen muhafızları vurdular ve tarihin en basit darbelerinden birini gerçekleştirdiler. Yıllar sonra çevrilen Sovyet propaganda filmlerinde bu darbe Lenin'in ateşli konuşmalarıyla başlamış büyük bir halk ayaklanması gibi gösterilecekti. Oysa gerçekte sarayı basanların sayısı 100'ü geçmiyordu ve sadece 5 kişi ölmüştü. Lenin sessiz bir darbeyle başa gelmişti ama bundan sonra sessiz kalmayacaktı. Bolşevikler Çar'a hala sadık olan ordu birliklerine karşı saldırıya geçtiler ve tam 3 yıl sürecek kanlı bir iç savaş başladı.